Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz konum belirleme. Karesel zeminde veya noktalı kağıtta verilen bir noktanın konumu diğer noktanın konumuna göre sağında, solunda, aşağısında, yukarısında, kuzeyinde, güneyinde, batısında ya da doğusunda olarak anlatılabilir. A noktasının konumunu B noktasına göre belirleyeceksek bizim B'den A'ya doğru gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. B'den A'ya, yani ikinci noktadan birinci noktaya gitmemiz lazım. B'den A'ya gidersek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sola, bir, iki, üç birim aşağıya, yedi sola, üç birim aşağıya gitmemiz gerekir. Hemen örneklerle olayı pekiştirelim. Aşağıda verilen noktalı kağıtlardaki A noktalarının konumlarını B noktalarına göre belirleyin. Yani B'den A'ya gidin demek istiyor. O zaman gidelim. B'den A'ya gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim sola. dokuz birim sola gitmemiz gerekiyor. Devam edelim. Gene B'den A'ya gitmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim yukarı. altı birim yukarı gitmemiz gerekiyor. altı birim yukarısında dememiz lazım. Burada B'den A'ya gitmemiz için önce sağa, sonra da yukarı gitmemiz lazım. Bakın dokuz birim sağa, bir, iki, üç, dört birim de yukarı. Burada B'den A'ya gitmemiz için önce sola, sonra da yukarı gitmemiz lazım. Görelim. dokuz birim sola, bir, iki, üç, dört, beş birim yukarısına. Burada B'den A'ya gitmemiz için önce sağa, sonra da aşağı gitmemiz lazım. Bakın altı birim sağa, bir, iki, üç, dört birim de aşağıya. B'den A'ya gitmemiz için önce sola, sonra yukarı gitmemiz lazım. Bakın altı birim sola, bir, iki, üç birim yukarısına gitmemiz lazım. Burada sıranın bir önemi yok arkadaşlar. Önce yukarıya, sonra da sola gidebiliriz. Fark etmez. İkinci soru. Aşağıda verilen noktalı kağıtlardaki B noktaların konumunu A'ya göre belirleyiniz diyor. Yani bu sefer A'dan B'ye gitmemiz gerekiyor. Gidelim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz birim sağa. dokuz birim sağa.
Burada da gene A'dan B'ye gitmemiz lazım. Önce sola, sonra da yukarı gitmemiz lazım. Bakın yedi birim solunda, dört birim yukarısında. Ya da önce dört birim yukarıda, sonra yedi birim solu, fark etmiyor. Bakın burada da A'dan önce sola, sonra aşağı gitmemiz lazım. Bakın altı birim aşağı, üç birim sola. Ya da önce üç birim sola, sonra aşağıya, fark etmez. A'dan B'ye gitmemiz için önce sağa, sonra aşağı gitmemiz lazım. dört birim aşağısında, sonra yedi birim sağında. Ya da önce yedi birim sağında, sonra dört birim aşağısında. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıda verilen noktalı kağıttaki A noktasını beş birim batıya, dört birim kuzeye. Doğu bu taraf, batı da bu taraf. Buna göre batıya beş birim batıya gidelim. bir, iki, üç, dört, beş birim batıya. Sonra dört birim kuzeye. bir, iki, üç, dört birim kuzeye. İşte buraya götürmemiz lazım. Aşağıda verilen noktalı kağıttaki B noktasını sekiz birim sağa, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim sağa, beş birim aşağı. bir, iki, üç, dört, beş birim aşağı. Taşırsak geldiğimiz yerin adı gene B olur. Beşinci soru. Yukarıdaki kareli zeminde çizilen dükkanlara gidecek olan kırmızı karenin içinde bekleyen Emine için aşağıdaki boşlukları doldurunuz diyor. Emre, Emre en az kaç kare yürürse berbere gelir diyor. Emre'nin en az bakın bir, iki, üç, dört birim yürümesi lazım. En az dört birim yürümesi lazım. Emre en az kaç kare yürürse markete gelir? Markete gelmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En az yedi birim yürüyecek ki markete gelsin. Peki Emre en az kaç adım yürürse manava gelir? Manava gelmesi için bakın önce sola bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz kare gitmeli ki manava ulaşsın arkadaşlar.
Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Teşekkürler.